Merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Biz
<laughs> Tekrar sizlerleyiz.
golemi kestik zor bela böyle. Bayağı bir uğraştık, kestik. Kazması çıktı, Salih'e aldık. Onu da kırdık, buraya getirdik. Şimdi burada bir daha kesmeyi deneyeceğiz. Siz de gelin diye. Oğlum dur lan, minyonları çağırmadım.
Çağırasım geldi bir an.
Gerçi kestik
Burada daha kolay keseriz sanki ya.
dedi ve
<laughs> Sağ tarafa doğru kaç bir şey yap.
hayır hayır hayır. Hayır.
Kristal asesini giysem aslında
Oğlum
golem gidiyor. Lan.
gitsin zaten.
Kristal asesini giysem daha kolay kaçarım ben. Onu giyeceğim o yüzden. Önemli olan hasar değil şu an kaçmak.
Aynen. Şu boşlukta daha çok rahat kaçabiliriz.
Tekrar daha kolay keseriz burada ya. Bir zahmet daha kolay kesmemiz lazım. Tabi orada şansına kestik bir miktar ama.
Yani bir kestik sonuçta. Şimdi ben şu
Hemen şunları boşaltayım lan ben. Ne yapacağımı unuttum lan ben şimdi.
pot kullanalım ya. Pot ne var?
Ben bir anda başlattım bu arada.
Aynen.
Diğerinde pot kullanmıştık zaten galiba değil mi?
Hatırlamıyorum ya. Bayağı bir uğraştık.
Ben Red Potion kullanmıştım bir tane.
Hangisinde kullandık, hangisinde kullanmadık.
Başka var mı Red Potion?
Red. Red Potion var bende.
Tamamdır. Bir tane daha alayım ben.
Yani vardı. Bir yerde var. Evet.
Nerede var?
Bu da sonlar zaten. Bende de bir tane kaldı.
Bu arada iki Red Potion daha çıktı galiba şeyde ya. Dungeon'da çıkmıştı.
Bende yok. Bende bir tane var şu an. Başka yok.
Aa, Life Fruit iki tane fazladan varmış burada, iyi. Kayra basar bunları.
Bende de var ya. Life Fruit bir yere bıraktım.
Ne yapacağımızı unuttum ben şu an ya.
Potları alacağız işte. Sonra gideceğiz, keseceğiz. Herhalde.
Ben aksesuar, güzel bir aksesuar.
Keseriz herhalde ya. Oğlum çok vuruyor ya. Şerefsiz.
Şu %5 increased movement speed sağlıyor da.
Ha, food'u da alalım. Şimdi şunları bir bırakalım.
Şunu giyince ne oluyor? Werewolf oluyoruz da. Yani ne alaka?
Bunların artı buff'ları falan var ya.
Şu an sabah mı oldu lan? Ya gerçekten mi?
Ne fark eder ki?
Gece oluyor ya bu saat sadece. Onu deneyecektim. Nasıl gözüküyorum diye.
Keselim mi?
Orada bize tam ulaşamıyordu o yüksekliğe. Bu arenada ulaşabiliyor.
İşte kenarıya kaçacağım burada çok böyle şey olunca. Dara düştüğün zaman.
Çağırsan.
Tamam.
Niye görünmez olamıyorum lan ben? Ha doğru, kristal asasını yedim.
Bak buradan kenarda keselim. Bir şey oldu mu kenara kaçacağım. Nerede lan? Bu tarafa gelsin oğlum. Aa can. Şunu da çalıştıralım.
Lan kafama ateş topu var, bir şey attım. Bir tane eli gitti. Neredeyse. Lütfen kaç.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. O ne ara geldi oğlum bana ya? Bayraktan kapı açılmadı.
Bayrakları ben kapılar açılsın diye değiştirmiştim ya.
Aynen ben bir daha koymuşum oraya.
Ben oraya torç koydum. Koyamasınlar diye yanlışlıkla. Ben buff'ları içmeyi unutmuşum bu arada.
Ben de. Niye aldık ki onları? Olacak olacak. Bir daha keseceğim.
Kaçıyorum. Bir dakika canım fullleyeyim.
Hayır hayır.
Mini shark kullansam şu an daha mantıklı olurmuş gibi geldi nedense.
Dene.
Diğerinde shotgun bayağı iş yapmıştı ama Mega Shark sanki daha mantıklı gibi ya.
Ben koşup kaçamıyorum yani. Koşup kaçabilsem. Şunu bir tane azaltayım. Damage'imizi azaltalım.
Kristal Assassin zırhı var bir tane diyeceğim. Minyonlar için iyi değil o. Bir tane double tap al istiyorsan.
Yok şimdi bak buradan canımızı da şeyleri yaptım. Kalpleri de çalıştırdım. Hadi bakalım.
Çalışmıyor muydu onlar?
Yok. Potlarını kullan.
Ya güzel bir enchant gelmişti, onu saldım yanlışlıkla.
Moruk.
Heh, geldi bir daha.
Şu kenarda keselim bak. Bir şey oldu mu aşağı kaçalım. Aşağı düşsün.
Buradaki arena daha elverişsiz
İşte diyorum ya bak şuraya aşağıya düşsün ki zıplayamasın yukarıya.
bence.
Buradan istediği yere zıplıyor. Şuradan. Ama biz buraya şey yaparsak onu düşürürsek kesebiliriz.
Tam deniyor muyuz?
Aynen sen yukarı çık potlarını kullan. Ay senin ben.
Botları kullandım ben. Aşağı ne aşağı.
Oğlum birden. Neredesin sen? Ben kırmızı takımda değilim.
Sağ tarafa full kaçarak yaparız aslında.
Ben bu şekilde yukarıdan yukarıdan. Evet tamam orada keselim orada keselim. Gel böyle.
<laughs> Cyborg öldü.
<laughs>
Kenardan. Garibim hiçbir suçu da yoktu.
Lan bana vurmaya çalışıyor psikopat. Bu geri nasıl çıktı? Neyse kolları gitti.
Kafası kalınca ne olacak onu merak ediyorum ben. Oğlum şu arenaya girme lan.
Şu an
Arenaya girdiğin zaman bize yetişiyor. Burada kalsın aşağıda.
ben bir kalp alacağım ya.
Tamam.
Güzel tarıyor.
Hayır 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 hayır. Ben bir can dolduracağım.
Oha. Hızlıca doldur.
Helal sana be.
Yok oldu sanki.
Kestin oğlum.
Hayır.
Kestin.
Hayır.
E sen mi öldün?
Gerçekten.
Sen mi sen öldün?
Golemi ben kesmedim. Ben ölünce kayboldu.
O zaman kesilmedi.
O uzaklığı pek şey değil bunun. Yani sen yakındın adama ama ona rağmen gitti.
Bir daha deneyelim.
Bufflarım gitti ölünce ya. Ben bir klorof mermi yapayım mı?
Olur.
Mega Shark'ta daha iyi oldu gibi ama
Sonucu değiştirmedi oğlum.
yapmasam mı Mega Shark?
Mega Shark da vurabilir aslında.
Ben
Tactical'dan daha seri vurduğu için daha çok rahat ediyorsun.
evet de Tactical'a daha çok şey çıkıyor. Hasar. Ve daha az cephane harcıyor Tactical'da. Yapacak bir şey yok. Tactical kullanamam şu an.
Evet. 2 saniyeye geliyorum. Ya da gelmeyeyim. Tamam. Potlarını kullan. Tamam mı?
Hı. Kaç sağ tarafa doğru full. Kırmızı takıma geçmeyi unutmuşum ben galiba ya. Red Potion boşa gitti.
O kötü oldu.
Şeyde yine iyi kesmişiz la. Burada bir saattir.
Yani orada küçücük alan, orada bile daha çok canını indiriyorduk ya.
Ama düşününce orada bize pek ulaşamıyor sanki.
Bak burada bulur, burada ulaşamıyor.
Nadir.
Burası iyi. Ama baksana patır patır çalışıyor. Oğlum
Bende niye yanma efekti var? Ben onu merak ettim şu an.
sal beni bir aşağı ineyim, sal. Ne kodum yaratıcı ya. Aşağı inemedim ya. Aşağı inemedim ya. Uçma süresi bitti ya. Uçma süresini yukarıda kalmadık. Aşağı doğru hiç inme. Geleyim hemen geliyorum.
Aa, Hook bunda bayağı işe yarıyor. Bir kolu daha gitti. Yani iki kol da yok şu an.
Geliyorum.
Sen yarasalarını çağırdın mı diyecektim. Çağırmışsın.
Ne oluyor oğlum? Nasıl zıplıyorsun sen yukarıya öyle ya? Sen öldün mü?
Yok.
Kafa beni takip ediyor. Şu en son. Aynen şu anda beni takip ediyor kafa.
Gövde de seni takip ediyor.
Öldün mü?
Ben de
Ölme ölme sakın. Çok az canı kaldı. Çok az. Kaç kaç yukarı kaç yukarı. Yukarı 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 daha yukarı. 10 saniye. 9. Yukarı yukarı yukarı. O da kaçma. Ha.
öldüreceğim.
Helal sana be. Tam tam <laughs> tam ekranın karşısında öldü moruk.
Nerede öldü ama?
Tam benim öldüğüm yerde öldü.
Sandstone çıktı.
Aynen onunla çok güzel aksesuar yapabiliyoruz.
Sandstone bundan çıkmıyordu ya. Ben bunun bebelerinden çıkıyor diye biliyordum.
Yok ya bundan çıkıyor. Yok yok bundan çıkıyor.
Yani lizardlardan.
Kazma, diğer kazmayı ben alabilir miyim?
Kazma düşmedi la bu sefer galiba.
Hay arkadaş. O zaman bir tane daha keselim.
Kazma harbi düşmedi galiba lan. Kendiminkini atayım mı kardeş?
Şimdi golemin şeyi düştü mü aksesuarı göz olarak?
O da düşmedi. Bir tek şu Hearthstone, Sandstone düştü ya. Bir de şu örümcek şey, böcek şey çıktı.
Al bunu al. Aksesuarını yaparsın.
Acaba aldım da diyeceğim. Yok. Yok.
Çıkmamıştır ya.
Gelmedi harbi.
Bir daha çağıralım mı?
Şey, Solar Ellipse'te mi geliyordu diğeri? Yok, Solar Ellipse. Bu Sandstone Solar Ellipse'e de çıkabiliyordu galiba, değil mi?
Yok onda Moonstone düşüyor. Bununla onu birleştiriyorsun. Solar Ellipse'de düşen mi?
Moonstone Dolunay'da çıkmıyor mu ya?
Hayır işte Solar Ellipse'de çıkıyor bir tanesi. Bununla golemden düşeni birleştirip item yapıyorsun.
Ben sanki bu düşüyormuş gibi hatırlıyorum nedense. Aa, şu an gün zamanında değil miyiz? Ben bunu takayım. Şu an sabah. Taktım ben bunu.
Neyi?
Critical Strike şansım, damage'im, melee speed'im, melee speed işime yaramaz da defansım falan. Mermim bir miktar azalmış ama yapacak bir şey yok.
Bu sefer kazmayı bulacağım. Ulan deminden beri tutuyorum kendimi öksürmeyeyim diye.
Ben kazma %100 şansla düşüyor diye biliyordum, biliyor musun?
Ya işte çanta olunca hepimize düşüyor. Ama çanta olmayınca bayağı sıkıntı.
Hayır hayır. Bir tane sınırsız uçuş şey lazım bize.
Sal beni sal. Aynen. Ama Imperial Flight'ı burada kesmek istemiyorum ben.
Sınırsız uçuş derken ya Mount'tan bahsetmiştim aslında.
Martin eventi yapabiliriz.
Aşağı düştü golem. Lan oradan nasıl bana geçiriyorsun? Sen dövüşe dur.
Aa, duvardan geçemiyor şey.
Ben bir hemen can
Vuruşları aa geçiyormuş.
aldım geldim. Hemen dön.
Tam dedim vuruşları duvardan geçmiyor. Çatır çutur vurmaya başladı.
Ben de öyle sanmıştım. Bu arada iki elle gitmiş.
Şimdi en zor yeri.
Bu arada Kristal SS kullanma nedenim dash atabilmesi.
Aynen o dash çok arıyorum. Dash'i de. Yapacak bir şeyim yok.
Bir aksesuarı kullanabilmek için şu an bu Kristal SS'ini kullanıyorum. Yoksa Shroomite daha iyi ya.
Ben öleceğim herhalde. Oğlum o nasıl öyle zıplıyor ya? Nasıl öyle zıplıyorsun sen ya? Gidelim Kurtis keselim vallahi sinirim bozuldu ya.
Bir dakika, Arrow damage'ı giydim.
Ben geleceğim şimdi 10 saniye. Hadi sen yine kesersin bunu ya, ben inanıyorum. Ey gitti.
Aa lan hayır.
Öldü. Aha ölmedi. Aha 3 saniye.
Hayır.
2 saniye ve gitti. Bay bay.
Lan. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kendimi Shroomite'da sandım. Gittim ok damage'ı veren zırhı giydim. Dash atamamaya başladım sonra.
Tamam ya.
Yeni fark ettim niye dash atamadım. <laughs>
Dugfishron mu kesiyoruz? Şey mi?
Ben o zırhı bir uzaklaştırayım kendimden. Bunu bir daha keseriz.
Yok ben uğraşmayacağım ya. Bu nedir ya? İşkence yapıyorlar bize.
Keseriz. Lütfen.
Şimdi keselim mi?
Keseriz.
Evet.
Tamam. Biraz pot yenilemesi yapayım.
Keseriz bence. Ne diyorsun ya? Kesmez miyiz?
Sen keseriz diyorsan keseriz. Şuradan yemek alayım bir tane. Iron Skin. Şunu alayım.
Mermi alıp geliyorum hemen. Traveling Merchant gelmiş la buraya.
Nereye?
Aşağıya.
O da deniyor mu nedir ya? Bizim olduğumuz yere gelmiyor. Ne satıyor?
Stopwatch yoktu bende, aldım bundan. Ammo box satıyor bir de, aldım ondan.
Tamam. Senin işine yarar onlar.
Klorofit için bayağı lazım ya. Lan ben ışınlandığım gibi gitti adam. <laughs>
Sen tutmuşsun adamı demek. Evine gidecekti bak. Bırakamamış. Evet, bu videoda bu kadar. He, şey yaptı. Gel bir tane daha deneyelim.
Bir kere daha kesmek mi?
Aynen, bir kez daha deneyelim ya.
Neyse ikinci defa kesebildik en azından, ne diyeyim.
Yani en azından o oldu yani. Potları kullandım.
Bir dakika bir dakika, bekle bekle bekle. Ammo box koyayım. Alayım. Pot kullanmıyorum ben, kullanayım mı?
Ben Iron Skin işte Mobinet hızımızı arttıranı kullanıyorum.
Archery'yi alayım. Regenerasyon, Swiftness, Iron aldım.
Bekle ben başlatayım. Tamamdır, başlatıyorum. Başlatayım mı?
Hı.
Aslında bunun zıplayamayacağı bir alan yapsak, böyle kessek daha iyi değil mi?
Ama sonra şeyde çıldırıyor gövdesi gelince de, bence de mantıklı aslında yani düşünce. Ama nedense benim izlediğim adamlar zıplayabileceği bir alan yapıyor yani.
Abi normalinde zıplaması gerekiyor zaten de
Çok umutsuzluğa düşürmüyor.
bunda şey yapıyor.
Niye zıplaması gerekiyor?
Kaçabiliyorsun, dodge'layabiliyorsun hani. Şu basamaktan aşağı indiğinde o da aşağı atlıyor. Üstünden atlayıp geçebiliyorsun ama bu
Zıplayamayacağı bir alan yapınca ne oluyor? Orada.
o zaman yanına ışınlanıyor. Hepsinde olduğu gibi. Yanına ışınlanmasındansa seni kovalaması daha mantıklı geliyor. Ama burada
İki kolda gitmiş.
yandık.
Gece olmuş, ben Sunstone takmayayım artık.
Gebereceğiz golem, gebereceğiz.
Bu arenayı en iyisi bir ara yeniden inşa edelim.
Aha.
İşimize yarayacak çünkü.
Geliyor. Ya hep böyle uçma sürem bittiğinde geliyorsun bana var ya, deli ediyorsun beni ya. Uçma süremi yiyor ya. Neyse ben bir can öleceğim mi?
Öldüm ben. Gitti direkt. 300 fitte niye gidiyor bu mal? 300 fit yakın.
Bence buradaki yaratıklarda bir sıkıntı var abi. Kayboluyorlar.
Spawn point'i en iyisi biz şu şeyi alalım mı? Hemşireyi de spawn point'i de.
Şuraya değil mi? Bir de oradaki şuradan bir... Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Diğer videoda bir daha keseriz artık, ne diyeyim.
Biz birazdan çok defa deneyeceğiz, keseceğiz büyük ihtimalle. İtemlerin hepsini alabilmek adına. Ama şu an bir mola vermek lazım. 20 dakika oldu yine. En son 2 saatlik videodan sonra.
Bir kere kesebildik la videoda.
Ama en azından uğraşıyoruz yani. Olmuyor, ne yapalım. Haydi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ben arenayı yeniliyorum ya.